Bismillahirrahmanirrahim. Bir kimse bilmeyerek küfrü gerektiren bir söz söylerse kafir olur mu olmaz mı? Bilmeyerek küfrü gerektiren bir söz söyleyen kimsenin kafir olup olmayacağı hususunda ihtilaf vardır. Buhara ve Semerkant uleması cehalet mazeret sayılmaz, dolayısıyla küfrü gerektiren bir söz söylediğinde cahil de olsa o kimse kafir olur demişlerdir. Ancak bazı ulemaya göre küfrü gerektiren sözün muhtevasına inanmayan kimse böyle bir kelimeyi söylerse kafir olmaz. Özellikle avam tabakası, yani avam dediğimiz cahil, ne söylediğini bilmeyen, hükümlerinin ihtivasından haberi olmayan bu gibi kimselerin kelimelerinin küfre vesile olduğunu, hangisinin olmadığını bilmedikleri için onları tekfir etmek uygun değildir. Yoksa Müslümanların çoğunu tekfir etmek lazım. Birçok kimse şu an ne yapıyor? Şarkı türkülerde Allah'a isyan eden, kadere isyan eden birçok sözler kullanıyorlar. O zaman bunların hepsini tekfir etmek lazımdır. Ama söylediği kelimenin ne olduğunu biliyor ise o zaman Allah muhafaza o kimse iman dairesinden çıkmış olur.